Dostlarım, karşınızda Morelegends. Morelegends diğer sitelerin aksine birçok farklı özellik sunmaktadır. Benim en çok kullandığım, sizin de kullanacağınızı düşündüğüm maç sonu analizi. Bu analiz ekranında maç içerisindeki istatistiklerinizi görebilir. Bunun yanında oyun içinde yaptığınız hataları da gözlemleyebilirsiniz. Tüm şampiyonlar için build dizilimleri, hangi ligde ne oranda win rate'inin olduğu, erken, orta ve geç oyunda nelerin yapılması gerektiğine dair videolar mevcuttur. Her yeni gelen patchlerde yeni anlatımı, oynanış videoları ve daha fazlasına bu siteden ulaşabilirsiniz. Oyun deneyiminizi arttıracağınızı düşünüyorum. Açıklama kısmında link mevcut. Dilerseniz siz de bu siteden yararlanabilirsiniz.
Aldım. He, olamadı. Ne oluyor? Ne oldu? Abi nasıl ikisini aynı anda atabildi? Bu klavye bozulmuş arkadaşlar. <laughs> Kullanmayın bunu. Adam görmedi inşallah. Teşekkür ederim. Subscribe'ın için. Ay geçmiş olsun.
Al işte.
Buraya geliyormuş. Summoner'ları bastım ya yanlışlıkla. Allah kahretsin ya. Ay şansımı be. Of. Farm kaçırmıyoruz. Farm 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 farm.
Blitz, blitz, blitz.
Sorun yok, paket var ya. Basacağım şimdi. Yok artık ya. Abicim bu nasıl bir Bir de sorun yok diyorum ya.
Yok kesemedik.
TP geliyor. TP geliyor.
Kestik. GP ile keseriz. Aldık. Umut taşıdı burayı.
Çok iyi. Aa, ben mid kuleyi alırım bu arada. Geldi oraya.
Orayı da keser.
Umut baba. Vur baba. Q. Ah be, kuleye vurdu lan. Oha, ben kuleyi aldım bu arada, çok iyi.
Sen bütün plakları aldın değil mi?
Evet.
First Tower falan tam. Geliyorum topa şimdi ben.
Hayır ya. Ha, Neeko bu. Yok, biri Neeko. Abicim bu hasar ne ya? Tek atıyor adam.
8-1 oynuyor o adam.
Oo, 8-1 olmuş.
O en fed adam o şu an oyundaki. Keserim ben şu an onu.
Flash attı. Ben yokum. Yapmayın ya. Varil de kaçtı. Oo, ölüm kokuyor ha. Shen botta. Paket aldım. Belki duymamışlardır.
Alırız belki.
TF'den müthiş bir ulti. Geldim. Uçuyorum. Yok, uçmuyorum ya.
TP geldi arkana. TP geldi Shen'den. Shen öldü.
Oh, double kill'im var burada.
Çok iyi.
Güzel, ben top kuleye gidiyorum.
Umut onu alayım bari.
Bu ciddi mi ya? TF Flash. Shen ulti TF Flash. Doğduğumda paketim var. Paket aldım. Shen'e geliyorum. W'si vardır inşallah. Geldim.
La öldürün şunu. Aa, shutdown'u şey aldı. Vayne aldı lan. Oo.
Oley be.
1K go kaç gold aldı? 400 mü? Ne 400 lan? Niye o kadar azaldı?
Yok şimdi 700 aldı o. 300 artı 400. Geliyor geliyor geliyor. Yakalayın. Ultisi doldu mu? Tamam. Blue'yu alayım mı ya? Süper olur. Cirit atmayı.
<laughs> Yere gömülmesem öleceğim gerçekten.
<laughs>
Kesecek bir arasında. Draktharr ne? Draktharr Black Cleaver ne?
Hadi koçum. Saldır.
Thresh güzel yakaladı.
Flash'ı var mı cidden? Yok. Oy, çok güzel. Şimdi kaç saniye bu ya? Geldim geldim geldim. Vur lan Hero. Hero vur. Fade away.
Nice. Güzel. Oh be. Biraz kastım.
Cleanse'im 7 saniye, gelme. Vur şuna çabuk. Ya.
Bak bak.
Cleanse'im doldu. Öldüremezsin bence onu ama. Yok abi, ben vuramıyorum.
Ah. Ben kesebilirdik belki diye döndüm ya.
Cave stun atarsa.
Kesemez miydik?
Yok yok.
Benim Clans'te falan öldürdük diye düşündüm.
Başlamadılar herhalde değil mi? Oy.
O Late'de alıyor muyuz ya? Stollarsak bu oyunu.
Bence alırız. Aha.
Çok açıldı.
Yok artık ya. Çık çık. Oo, GP'yi vurdu. GP öldürür. <clears throat> Bravo takım. Bir midiniz var ya, kuleyi alıp dönersiniz.
Kazandık lan. <laughs> Harbi hoşuma gitti bu oyun. Taşınıyorum. Abi baronları var.
Helal olsun.
Alamıyoruz ki. Baronları var bunların.
Çıkın çıkın çık çık çık. Vayne'de falan ulti yok ya. Zordu orası. Burada ward var mı acaba?
Bir objektif alamazlarsa yine sıkıntı yok ya. Vayne'de kalıyor killer. Alıyor Vayne.
16 oldum. Paket alıp geliyorum. 5 çıkıyorum. Abi.
Eyvah.
Ay. Vururum. Vuramıyorum. Düz atıyorum. Abicim yapma ya.
Yok ya. Kötü yakalandık orada ya.
Beni nasıl hooklayabildi? Helal olsun. Bakayım. Bottan biter mi?
GP yakalandı orada. Oyunu bitiremezler galiba.
Ninja öldü bu arada.
Biz direkt barona koşalım mı ya sen orada oyalarken?
Bence de. Hiç vision'ları yok. Ya Thresh çok kötüsün abi. Öyle girmemesi lazım. Yakala. Helal be. Ay zonun ya. Canlara bak.
Aldık fight'ı. Aldık aldık. Aldık aldık.
Bitti. Bitti bitti bitti. Bitti mi? Bitmedi.
Umut Baba ne güzel oynadı ya. Kestiler.
What the fuck.
Geldim.
Hey! Bitirdim. Abi bu E'si çok broken ya şeyin. Öldür öldür. Öldürün öldürün. Bizde bizde bizde. Win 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 win. Hadi takım uyuma.
Ben ölümüne giriyorum. Yemin ediyorum ölümüne giriyorum ya.
Çok iyi be, çok iyi be.
Hadi oğlum vur Umut. Umut! Vur.
Umut.
<laughs> Umut be.
Bitirirler bence. Hadi Umut. Uy.
Oha! O ne?
Bir daha Umut.
Vur oğlum. Varil koy vur.
Umut baba.
Oy. <laughs> Umudumuz oldun bizim be. Aferin sana. Taşıdı çocuk.
Abi şimdi spiker gibi konuştun, aklıma şey geldi. Ümit Karan Liverpool'a gol atmıştı.
<laughs>
Spiker şey demişti. Ümit Karan karanlığı aydınlattı.
Ciddi misin?
Aynen. Hiç unutmam.
Ben şey diyeceğim sandım. Lan diyeceğim sandım.
<laughs>
<laughs> Tamam Umut base atıyor. Umut base atıyorsa ben de base atıyorum. <laughs> Ben sizi takip et diyor. Kalları verin.
Saldır Umut. Çok heyecanlı abi.
Saldır oradan dümdüz Nexo tıkla koş. O kadar kill alıyor taşıyamıyor oğlum. Böyle jungle mı olur? Jungle farkı direkt.
Arkamdalar.
Eyvah Koray.
Bir.
<laughs> Tamam. Kaçtın mı?
Evet. Champ diye.
Bak bak bak.
Oy, hookladı. Aa, TF nerede? TF nerede?
Oy.
TF'i bulun. Aha burada. Intleme geliyor. Beni hookla. E atacak. Önüme geç. Önüme geç. Vayne geçti önüme. Var mı öyle bir şey?
Adama atacağım videoyu hazırladım ya.
GG.
Ay ne oyundu ya.